Şöyle bir Prag metrosuna giriş yapıyoruz. Bileti bir kere aldık. Şu gördüğümüz ilerideki sarı kutucuklarda tarih, saat bastırıyoruz. Bir daha kimseye göstermeye gerek yok sorana kadar. Ne bariyer var ne bir şey. Ne metroda güvenlik var. Zaten şimdi indiğimiz yerde şehir merkezi diye yazacak. Centrum. Evet. Bu treni kaçırdık. Buna binecektik. Bir dahaki trene bineriz. Burada böyle gidiyor işte. Bizim istasyonlara benziyor yani.